Merhaba arkadaşlar. Bugün patatesli şehzade kebabı yapacağım. İlkin böyle etlerimizden başlıyoruz. Böyle kuşbaşı. Böyle ben 750 gram etim vardı. Kuşbaşı doğranmış. Böyle ben biraz yağ da kullandım. Kuyruk yağı. Böyle lezzetlensin diye. Bunu böyle yıkadım ilkin ve sonra şimdi de su ekleyeceğim. Evet, biraz su ekliyoruz ve ateşe alıyoruz. Biraz da tuz ekliyoruz. Şimdi et tuzsuz olmaz arkadaşlar. Etin her zaman bir tık, o da bir tık tuzu fazla olacak. Evet, şimdi de ateşe alıyorum. Evet, soyup doğradığımız patateslerimizi yıkıyoruz. Patateslerimizi arkadaşlar size göstereyim. Şöyle küp küp doğruyoruz ama öyle ufak küp değil. Biraz büyük olacak arkadaşlar. Şu şekil olacaklar. Ve şimdi onları yıkıyorum. Yıkadıktan sonra şöyle hafif bir tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Kızartmadan önce bu işlemi yapıyorum. Böylece aroması, yani tuzu daha iyi oluyor bu şekilde. Daha lezzetli oluyor diyelim. Ve şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Bir baş kuru soğanımız ve 6 diş sarımsak. Ama sarımsaklarınız büyükse 3 diş yeterli olacaktır. Bunları küp küp doğrayacağız ama ayrı tabaklara koyacağım arkadaşlar. Neyse göstereyim. Doğradığımız soğanımız böyle küp küp doğradım. Sarımsaklarımı da küçük küçük böyle doğradım.
Biberlerimiz böyle sivri biberler. En son üzeri için şu şekil uzun uzun ince biberler. Ve şu 4 kapya biberi de kullanacağım. Onları da böyle uzun uzun kesip en son üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle ben bir doğrayayım. Göstereyim böyle. Biberlerimi böyle uzun uzun kestik onları da. Ve şu sivri biberler. Bunlar üzerine gelecek arkadaşlar. Ve şöyle 5 tane domatesim var. Bu domatesleri de soyup böyle halkalar şeklinde keseceğim. Onlar da üzeri için. 5 domatesimi gördüğünüz gibi soydum ve halkalar şeklinde keseceğim bunları. Böyle üzeri için olacak. Kimileri görüyorum böyle kabuğuyla yapıyorlar. Bilmiyorum yani ağza gelince hiç hoş olmuyor. Bunu da belirteyim istedim. Domatesleri göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu domateslerin güzelliğine bakar mısınız? Organik, tarladan böyle yerli domates. İşte memleketimin domatesleri. Evet, halkalar şeklinde de kestik. 5 domates içi için doğrayacağız. Şehzade kebabı için kullanılacak malzemelerin hepsini hazırladım. Göstereyim. Şöyle 5 domatesimi böyle doğradım içi için, iç harcı için daha doğrusu. Şu da bir kapya biberi ve 3 sivri biber. Bunları da doğradım. Bunlar iç harca girecek. Ve şu kuru soğanımız ve sarımsağımız. Bunlar hepsi iç harca girecek. Ve şu domatesler ve biberler de üzeri için arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Aslında zaten şehzade kebabı patlıcanla oluyor. Ama benim patlıcanım hazırda yoktu. Ve şöyle buzluktan daha önce kızarttığım patlıcanlarımı çıkardım. Artı ben patatesli yapacağım. Ama siz isterseniz zaten patlıcanla da yapabilirsiniz. Göstereyim. Şu şekil, onlar da hazır. Ve artık etimiz de pişerse bir tencereye sıvı yağımızı gezdiriyoruz. Biraz, o kadar çok olmasın. Evet. Kuru soğanlarımızı Kuru soğanlarımızı biraz öldürdükten sonra biberlerimizi ilave ediyoruz. Şimdi onu da kavuruyoruz biraz. Biberleri de bir iki çevirdikten sonra sarımsağı ilave ediyoruz. Onu da bir iki çeviriyoruz. Bir dolu kaşık salçamızı kavuruyoruz. Biraz kekik, biraz karabiber, biraz pul biber ve doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Domateslerimize şöyle etlerimizi ilave ediyoruz. Bir iki taşım pişecek ve ateşten alıyorum. Patateslerimizi böyle alta yerleştiriyoruz böyle. Yani seriyoruz. Onları serdikten sonra kızarttığımız patlıcanları da üzerine böyle gezdiriyoruz. Benim evde patlıcan olmadığı için dondurucudan çıkardım arkadaşlar böyle kızarmış patlıcan. Evet. Siz isterseniz bunu patlıcanla da yapabilirsiniz. Yani illa patates olması gerekmiyor. Ben böyle bir değişiklik yaptım. Böyle de lezzetli oluyor.
Bunları da böyle yerleştirdikten sonra hazırladığımız etli domates sosumuzu üzerinde gezdiriyoruz. Evet, domates sosumuzu böyle üzerinde gezdiriyoruz. Göstereyim ilkin. Bu şekil üzerini süsledik. Biber, kapya biberlerimiz ve domatesle. Şimdi fırına alacağım artık. Üzerine hafif bir tuz gezdiriyorum. Zaten sosunda falan da tuz olduğu için böyle fazla tuz koymayacağım. Sonra isteyen önüne serpebilir. Evet, bu kadar yeterli. Evet, önden ısıttığımız fırına koyuyoruz artık. Evet, fırından alıyoruz artık. Fırından yeni çıkardık. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Servise hazır. Evet, bir tabağa servis ediyoruz.
Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çok güzel oldu, şahane oldu. Şehzade kebabımız oldu. Muhteşem oldu. Hem görüntü hem tat olarak size de tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.